Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin heyecanla beklediği ikinci sezona çok az kaldı arkadaşlar. Bu hafta içerisinde tanıtımımız yayınlanacaktır. Ve bugün bayram günü olduğu için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni bayram paylaşımı bekliyoruz. Bakalım beklediğimiz paylaşım gelecek mi? Tabii ki güzel oyuncularımızla ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunacaktır. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.